Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Smoothie Challenge'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız.
Bunu evet.
Bugün ikimizin kanalına da atacağız.
Ben de tam onu diyecektim.
Şimdi nasıl diyeyim, Smoothie Challenge yapacağız. Yanımızda ne var? Limonata, soda,
Fanta, Sprite var.
kola,
Lipton Ice var burada bir tane.
ayran, enerji içeceği, Schweppes.
Şeftalili Lipton Ice. Sonra Schweppes diye bir şey varmış. Ben bilmiyordum.
Her şeyden var. Yani nasıl diyeyim?
Yani bayağı bir şey var.
Ne yapalım? Şimdi burada gördüğünüz gibi bir kutumuz var. İçinde böyle kura çekeceğiz.
Kura çekeceğiz buradan. Sonra bunların hepsini açacağız.
Birinci bardağımız. Bu da ikinci bardağımız. Bardaklarda böyle
Açacak da var arkadaşlar burada.
nasıl diyeyim, yanımızda açacak var.
Şunu açmak için.
Bugün şimdi
Kura çekip Smoothie Challenge yapacağız.
ilk başta konuşmamızı yapalım.
Başlayalım mı?
Benim kanalıma niye ne zamanda video gelmiyor? Çünkü ben tatildeydim. O yüzden video gelmiyordu. Özür dilerim gelmediği için de. Tatilde de bilgisayarımı da götüremedim. İzin vermediler video çekmeme otelde. Telif falan bir şeyler dediler.
Otele mi gittiniz?
İzin vermediler. O yüzden ben de şey getirmedim. Sormuştum zaten ararken. İlk rezervasyon yaparken demiştim böyle böyle. Babama söyletmiştim. Dedi hani böyle bir şey izin verilmiyor dedi. Kimse yapmıyor dedi. Ama kaçak çekenler varmış. Mesela Orkun Işıtmak falan öyle kaçak çekmişler izin almadan. Ve şimdi konuşalım.
Arkadaşlar yine başladık. Babaannem neden ışığı açtınız diye sordu. Biz de video çekiyoruz.
Bir sorun çıktı. O yüzden şimdi babaannesi şey yaptı, bizi video çektiğimi bilmiyordu. Evet, başlayalım şimdi.
Evet, ilk başta kim çekiyor, sen çek.
İlk taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas yapıyoruz.
Yavaş böyle.
Taş kağıt makas kestim.
Ben başlıyorum.
Hadi bakalım.
Karıştırıyorum.
Makas, ben seni kestim ama.
Tamam, ben başlıyorum.
Kazanan başlamıyor mu?
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Enerji içeceği.
Enerji içeceği arkadaşlar. Göstermene gerek yok.
Görüyorsunuz. Enerji içeceği. Size nasıl?
Enerji içeceği nerede? Orada. Hadi. Oha lan. İf, sidik gibi kokuyor. Tamam, bu yeter, bu yeter.
Yeter.
Baksana lan ne biçim köpürdü. Sidik gibi harbiden.
Kapatabiliriz.
Sakın almayın arkadaşlar, zararlı. Sidik gibi. İşedim ben bunun içine. Heh.
Hı.
At.
Böyle önlere koyalım bunları.
Az oldu ya.
Ben çekiyorum şimdi. Onu enerji içeceğini attın mı?
Attım. Atılacak, o da atılacak. Çünkü bir daha sana çıkar, daha bir sürü var.
Hadi bakalım. Ne çıkacak? Kola.
Göster. Göster.
Göstereyim. Cola yazıyor. Oğuzhan yazdı arkadaşlar yazıları. Tek ayranı ben yazdım. Diğerlerini Oğuzhan. Tamam.
Yeter. Ben de kapatabilirsin.
Şimdi al, sende sıra.
Bunu da koyacağım.
Yok, onları at at. At onları. Gerek yok.
Yok, duracak duracak.
Tamam, bir daha çıkarsa ama.
Çektim. Ne çıktı?
Arkadaşlar.
Fanta. Fanta.
Fanta çekti. Aha.
Ver.
Tamam abi, yeter bence. Seninki biraz çok Fanta'ya benzedi. Bir de köpürdü. İçme daha, içme içme. Bir tadına baktın değil mi?
Güzel.
Benimki sırf kola yani. Bir şey yok. Daha ben çekmediğim için.
Çek.
Bakalım.
Schweppes.
Schweppes çıktı. O nasıl bir şey be? Biraz tadına bakayım mı? Bir yudum alayım.
Azıcık, azıcık bak. Güzel değil mi?
Biraz daha şey, tamam. Fanta daha iyi. Bu Schweppes biraz değişik.
Çektim.
Mandalinalı gibi.
Gazoz.
Vay gazoz, ben de çekiyorum.
Gazoz. Çek.
Şimdi ben de çekiyorum.
Soda. Hadi ayran veya.
Soda mı? Yine kola çıktı.
Ya kola tamam kola tekrar çek.
Bunu atalım, atalım bunları. Tekrar çekiyorum arkadaşlar. Ve enerji içeceği çıkmıştı.
Enerji içeceğini de at. Sprite dökeyim ben.
Aa, bir şeyden bize iki tane dökecektik. Sprite'ı bana da dök. Ya da enerji içeceğini mi dökseydik?
Hı.
Sprite'ı döktü zaten.
Tamamdır.
Az dök artık.
Ayran.
Ayran çıktı. Çok kötü yani. En kötüsü. Çok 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 şey yapma ya sakın. Ver ver, ben dökeceğim ver.
Dur bekle, hayır hayır.
Ver ben.
Lan döküldü, dur.
Ver ben dökeyim. Tamam, çok dökme, çok dökme.
Az oldu. Şimdi ben çekiyorum. Hadi bakalım, soda çıkmaz inşallah.
Şimdi bir de aynı anda çekiyoruz şu anda. Bana Fanta çıktı.
Bir yani Fanta çıkmıştı, limonata çıktı.
Bu çıkmıştı. Bana da Ice Tea çıktı arkadaşlar.
Soda yok.
Var ya.
Hani?
Daha demin çıktı ya sana.
Soda ismi yok.
Var var, daha demin buldun. Ha, burada Ice Tea, Fanta, abi ayran, Schweppes, kola, enerji içeceği. Abi iki şeyden birbirimize döktük ya soda daha demin. Şunlardan da mı dökecektik? Aa, bu ikimize de dökeceğiz o zaman.
Soda ikimize de dökeceğiz o zaman.
Ben bir Ice Tea dökeyim.
Açacağım.
Başla.
Bekle bekle bekle.
Abi seninki şeye benziyor. Benimki böyle biraz karamelleşti.
Benimki Fanta.
Seninki normal bildiğim Fanta oldu yani.
Şimdi ve Ice tea istiyor mu ki?
Oh, ice tea içtim. Ama kötü mü?
Koy bakayım. Bakayım senin.
Bismillah.
Üf.
Kokusu. Kokusu güzel gibi. Kola gibi kokusu var.
Benimkinin tadı çok güzel. Ben çok bakayım.
Tadı çok kötü.
Ben çok beğendim.
Ne biçim tadı var? Ben seninkine bakayım o zaman. Seninkinin tadı çok güzel abi.
Benimki çok güzel.
Benimkinin çok kötü.
Yarısına kadar içeceksin. Ben de yarısına kadar içeceğim.
Sen de iç iç.
Ben bitireceğim sonuna kadar. Sen yarısına kadar içmek zorundasın.
Oğlum yarısı olmasa.
Tamam, şuraya kadar içeceksin. Dik kafaya, burnunu gözünü kapat, dik kafaya.
Şuraya kadar içeyim.
Tamam, şuraya kadar içeceksin. Dik şuraya, şuraya.
Oha, oraya yarısı oluyor lan.
Ya bir şey olmaz, şu kadar tam şurası iç.
Şura şura. İki yudum daha içerim çünkü çok kötü.
Yok, dik kafaya bir kere iç, dik kafaya.
Tadı çok kötü oğlum.
Aç ağzını.
Dikeceğim kafaya 2-3 yudum alacağım, bırakacağım.
Tamam. Sen aç ağzını, yut. Kaldır.
Oğlum yapma lan.
Tamam. Gözünü kapat, gözünü kapat, burnunu da kapat.
Üstüme dökülür. Üstüme dökülür.
Tamam.
Üstüme dökülür. Yapma. Şaka yapacaksın.
Tamam, bir şey yapmayacağım. Vallahi yapmayacağım. İç oğlum, kaldır iç ya. Böyle olmaz ki oğlum.
Ama tadı çok kötü oğlum.
Ya yapacaksan yap oğlum, şunu şöyle.
Çok kötü, niye içiyorsun?
Yo, dikeceksin öyle kafaya.
Ah. Güzel lan, içince güzel içiyor.
Hadi sen.
Tamam abi, ben bunu yarısına kadar içerim.
Ben bunu bitiririm.
Aha tamam. Ah, karnım ağrıyor ama. İkisini karıştıralım, ikimiz içelim sonra. Karıştıralım her şeyi.
Dök.
Dök biraz ona. Birkaç yudum iç. Bakalım nasıl, ikimizin karışımı nasıl olacak. Öyle değil. Öyle yapma işte, onu karıştıracağız, ikimiz de içeceğiz.
He.
Yok buna değil oğlum. Buna değil.
Tamam.
Ya bunda çok şey oldu. Bu çok kötü olur. Tamam abi, sonuna kadar dökme.
Azıcık buna ne dökelim? Kola dökelim. Renk katsın. Tamam. Şimdi.
Çok mu güzel? Kötü mü?
Ben bilmem. Ben içtim bitirdim.
Güzel lan. Böyle de güzel.
Onu sonuna kadar bitireceksin çünkü bu yere kadar ben bitirdim.
Oğlum yarısına kadar ben bitirdim.
Bundan sonra
Seninkinden hem kattın sen. Sen kattığın kadar içtin.
tamam, iç. İçebildiğini iç.
İçemem.
Arkadaşlar bu video burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler.
Her şeyi bana karıştırdın.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.